Canımı sıkıyorlar ya. Kim? İnsanlar abuk subuk konuşuyorlar, kafamı bozuyorlar ondan sonra. Sinirimi bozuyorlar. Hiçbir şeyim rayında gitmiyor ya. Ne yaptım, birine beddua mı ettim, karşılığını mı alıyor, dönü bana mı geliyor? Çözülür Recep abi, çözülür. Çözülmez oğlum. Benim hayatım öyle bir düğümlenmiş ki. Çözülmez.
Temel bir gün eve gitmiş. Beklemiş beklemiş, karısı gelmemiş. Biraz sonra gelmiş, biraz geç gelmiş karısı. İşte demiş, neredeydin demiş bu saate kadar. Karısı da demiş ki güzellik merkezindeydim demiş. Temel de demiş ki sana sıra gelmedi mi?
Ne diyorsun baba, taşınsak mı ya?
O nereden çıktı lan?
Öyle aklıma geldi.
Lan oğlum kaç yıllık mahallemiz, burada herkes birbirini tanıyor.
Ya orası öyle de baba yani.
Ya biz böyle apartmanda falan yapamak yani, ben orada insanlara güvenmiyorum. Lan şu yerde yatan annen mi?
Kim?
Mehmet onu vurmayın Mehmet.
Sen ne diyorsun lan? Oğlum hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Tamam tamam tamam. Tamam. Senin amına koyacağım. Seni sikeceğim.
Buyur Gökhan abi.
Eyvallah kardeşim. Ne yaptın, fazla mı verdin sen?
Yo abi, doğru verdim.
seksen dedin sen, dur. Şu senin.
Aa pardon abi, benim kafam dağılmış ya.
Ha, önemli değil ya, olabilir böyle. Görüşürüz kardeşim.
Abi görüşürüz, ayağına sağlık.
İnsan olan, onur olsun bizden kalan, biz babadan böyle gördük. Biz babadan böyle gördük.
Take a look at this. Watch as the artist shows a simple, easy way to draw a hand. In just fifteen seconds, the artist creates a pretty remarkable image of a hand, and it looks pretty simple, right? We're gonna give it a shot.
Yapay zekaya Türk dizilerinin isimlerini verdik ve resmetmesini istedik. Bakalım ortaya neler çıktı.
The world was on fire and no one could save me but you.
Tuvalette kocaman koltuk var.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my from my roots and weed. My truth bleeds right back in the arm. No scar.
Sağa sola. Geldim yine mahalleye, baktım etrafa. Etrafa.
Yok, fotoğrafta yokum. Bak beni tam fotoğrafı ortalamasını istiyorum ama bak bu sanatsal bir çalışma. Burada durursan böyle alırsam şu köşeden daha da güzel çıkar. Yani ben bana çirkin mi demek istiyorsun?
Nereden öğrenmişsem onu.
Çıkmayayım mı fotoğrafta?
Hayır öyle öyle değil. Böyle bak karenin tam böyle köşesine getirtiyorum. Manzara da çıkıyor. Anladın mı?
Tabii öyle oldu şimdi. Eskiden manzaram, en güzel manzaram sensin derdin. Şimdi tabii suratımıza bakmıyor.
Bak işte.
Ever tell you different, then it's a lie. See, that's my down bitch. See, that's my soldier. She keep that thing thing. If anyone goes there.
Kardeşim okulda tanımaktan nefret ediyor. Diyor beni videolarına çekme, beni paylaşma. Okuldakiler benimle dalga geçiyor diyor. Hazal, okuldakiler sana zorbalık mı yapıyor?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Satılık mı hocam araba? Konuş artık amına koyayım ya.
Siktir git lan. Ya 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 yarra.
Cause I'm lost in.
Oo.
Cause I'm lost in. Cause I'm lost in. Cause I'm lost in. The way you move, the way you feel. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possible.
Abilities, I look like all you need.
Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu yolunda gerek.
Ya keşke bu kadar erken gitmeseydin be abi. Şimdi buralar hiç sensiz çekilmeyecek.
Ben de onun farkındayım da gitmem gerekiyor. Artık buraların benim için bir anlamı kalmadı.
I've been here sixty years and I'm still not bored. There's absolutely nothing that I can't afford. And I found that almost everything is made of cardboard. And there's absolutely nothing I can't sing with weird chords. And I can run faster with no wind resistance.
Ass a lot. All up baby Prada, she popped it for the dollar. Don't stick around, you should save yourself. You can't hit my phone, you need some help.
<laughs> Yes, excellent. I haven't had this much fun in ages.
Bebeğim sana şak şak şak. Geziyorum artan şak. Belimde duruyor silahım bak. Dokuz milim Glock tak tak tak. Üstümdekiler marka. Gucci, Louis V, Prada.